İlk tadımı yemeklere fısıldayan kayınvalidem Hüsniye Sultan. Hoş geldin şekerim. Afiyet olsun. Elleriyle erişte yapmışlar. Bak bakalım nasıl olmuş.
Neydi? Önünün körüydü değil mi bu?
<laughs> Neydi?
Önünün körü, öyle değil mi?
Öllüğün.
Öylüğün.
Öllü, öllü. İkili, Lüleburgaz.
Öllünün, öllünün körü.
Lüleburgaz'a sevgiler ya. Ben kaç yıl Lüleburgaz'da yaşadım. Kızımı orada doğurdum. Lüleburgaz. Nasıl olmuş?
Eriştesi, eriştesi e, çok sert bir kıvamda.
Ha.
E, hoş değil.
İyi pişmemiş mi yani?
İyi, iyi pişmemiş değil de bunu yoğururken bir terbiye etmek gerekiyor.
Ha, ha.
Olmamış. E, kıyması güzel kavrulmamış. Yani kıyma böyle mi kavrulur? Böyle kavrulmaz.
Peki, gel ikiye geçelim.
Bu erişte daha güzel olmuş bu tabağa göre.
Hmm.
Olması gerektiği gibi. Lezzete yaklaşmış, tam olmasa da yaklaşmış, yakınlaşmış. Keyifli bir tabak diyebilirim.
Hani kıyma böyle mi olur dedin ya birinci tabağa. Kıyma böyle mi olur?
Böyle de olmaz bu kıyma. Yani kıymayı tutturamamış ama eriştesi güzel. Erişteyi yapmak kolay iş değildir. Onu tutturmuş.
Hmm. Ne anlatıyor sana bu tabak?
Bir an önce buradan çekip gitmek isteği uyandırdı bende bu tabak.
Hmm.
Gerçekten yapışmak istiyorum bana.
Ha sana. Ha, ha.
Ben masaya yapışmak, tabağa yapışmak istiyorum yediğim yemekle. Bu duyguyu bana yaşatmadı her ikisi de. Ama eriştesini güzel yapmış diğer tabağa göre.
Bu gelinin ruh hali nasıl Hüsniye abla?
Yorgun bir gelin.
Hmm.
Tamamen yorgun. İnsana yorgunluk, o coşku içerisinde olursa o yorgunluğu da unutur.
E pazartesi sendromu mu bu yani?
Coşkusu ve...
Hafta sonu dinlenseymiş. Ha?
Pazartesi güzel bir gündür aslında ya.
Evet, ben de çok severim.
Ben de evet aynen.
Neyin yorgunluğu bu yani? <laughs> Kızacağım şimdi.
Başarısızlığı, <laughs> başarısızlığın yorgunluğu.
Aa, güzel.
Başarısızlığın yorgunluğu.
Başarısız bir gelin mi bunu yapan?
Bence evet.
Bakalım kimmiş, hemen yazıyoruz köşeye. Yiğit, bu tabağı merak ediyorum. Tamam, kim bu gelin? Aç bakalım, afiyet olsun.
Kıyması diğer kıymalara göre güzel bir kavrulmuş. Ama eriştesini yaparken e, daha önce yapmadığı bir yemek olabilir. Bir tecrübesi yok ama bunun eriştesi her iki tabağa göre çok iyi olmuş.
Kıymalardan en güzel hangisi?
Bu, bunun kıyması.
Lezzeti mi? Peki böyle ezmesi falan önemli değil mi?
Ee, onun bir yağını çıkarmış, o bir lezzet oluşmuş bu kıymada.
Hmm.
Diğerlerini dağıta dağıta da yapsa o lezzeti oluşturmamış.
Peki bu tabağı beğendin mi?
Açıkçası bu da pek içime sinmedi. Ben diğer tabağın da tadına bir bakayım.
Son tabağın.
Ondan sonra evet.
Bakalım seni mutlu edecek mi?
Eriştesi çok güzel. Kıymasını az kavurmuş, o da iyi. Çünkü öbürleri bayağı bir kavurmuş kıymayı.
Hı hı.
Evet, aradığım tabak bu.
Hmm. Kıyma böyle mi olur?
Güzel yapmış. Öldürmemiş yani. O kavurup o kuruluğu bırakmamış içerisinde. Dağıtmış, tane tane dökülmüş kıyması.
Bu gelin sana ne anlattı?
Bu gelin Hatice'nin tabağı olabilir.
Oo.
Bana Hatice'yi anlatıyor. Yapmış, bu Hatice'nin tabağı olabilir.
Hatice güzel mi yapar kıymayı falan?
Evet, kıym... Gerçi geçen sefer de köfteyi tanırım dedim. Hatice'yi tanıyamıyorum bu araya. Hatice bambaşka ama gerçekten kıyması çok güzel olmuş.
Sen söyle ben yazayım.
Direkt beş.
Dördüncü tabak direkt beş puan.
Üç.
Üçüncü tabak üç puan, kıyması çok lezzetli dedin.
İki.
İkinci tabak iki puan.
Evet, bu da...
Geriye de bir kalıyor.
Evet.
Birinci tabak bir puan. Bir, iki, üç. Öyle gittin yani resmen. Şuradan başlayıverelim o zaman.
Ben de biraz tedbirli gidiyorum aslında.
Puanlama konusunda.
Evet, şu an ilk gün, pazartesi gün tedbirli gidiyorum.
Ha. Evet, çok yüksek kullanmadın ama yine de puan dağıtmaktan da geri kalmadın.
Evet.
İki puan verdik bu tabağa. Bir puan bir puandır. Bu gelinimiz pazartesi günü cebine koymuş oluyor. Bakalım iki puanı Hüsniye Hanım'dan kim aldı? Bu tabağı çok merak ediyorum ben yaptığı yorumlardan dolayı. Aslında düşünürsek erişte olarak beğendiğin tabaklardandı. İki puan erişteye gitti yani bu durumda. Bakalım iki puan hangi gelinin? Açar mısın? Tuğba!
Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Eriştesi çok güzel. Keyif aldım. Kıyması tane tane ayrılmış. Neden iki? Hüsniye abla. Beş verdiğin tabağa söylediğin...
Onu, onu keşfettikten sonra buna benim tutup iyi bir puan vermem doğru olmazdı. Ama haksızlık yapmadım. En azından puan verdim.
Ama şunu söyleyeyim. Eriştesini beğenmediğin tabağa üç verip de eriştesini beğendiğin tabağa neden iki verdin? Onu geçtim. Burada olay kıyma mı? Koyuyoruz, kav- kavruluyor. Hamuru yoğurmuşum. Güzelce kesmişim. Kaynatmışım. Çiğ bırakmamışım. Yumurtasının kokusu gelmiyor. Buna nasıl iki veriyoruz? Bak bu vi- ya Hüsniye abla geldiğin günden beri beni harcıyorsun. Benim geçen hafta potaya girmemin sebebi de sensin.
Hayır canım, ne münasebet.
Çünkü geldi ve gelini de bulamıyorsun. Umarım yine gelinine de bir vermişsindir söylediğin yorum. Ya bir şey söyleyeyim ya, göz var nizam var. Şurada tane tane kıyma varken resmen kavrulmamış kıymaya üç verdi ya.
Yok yok şimdi seni... Sen zor olanı başarmışsın. Tamam erişteni çok...
Evet, zor olanı başardıysam en azından dört verirsin.
Ee, erişteni... Hayır hayır dört veremem. Çünkü e, kıymayı kavurmak tek bir işlemmiş gibi görülse de o biraz itina ister.
Ne gibi?
Ete lezzet katmak çok önemli bir şeydir.
Ya lezzet bak.
Kıyma da olsa çok önemlidir.
Bak senin üç verdiğin tabağa ne yapmış gelin biliyor musun? Kim olduğunu bilmiyorum. Atmış tavaya. Kavurmamış bile, umursamamış. Ben ne yapmışım? Eriştelerimi güzel kesmişim. Kaynatmışım. Kıymamı tek tek elden geçirmişim. Bunun ismi emek hiçe saymak.
E, kolay olanı yapamamışsın.
Benim emek, bir dakika.
E, kıymada lezzet yok.
Promosyonum susar mısın? Aldım puanı, tamam.
Bak şu yani şunları bana söyletiyorsun Hüsniye abla.
Sen bence o tarafa bakma. Hiç ilgilenme orayla.
Çünkü arkadaş tamamen ben odaklı yaşıyor burada. Bütün derdi benimle.
Bütün derdim sen.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim, size soruyorum. Yorum olarak da demedi mi?
Promosyonum, canım.
En güzel, bir dakika, en güzel mantı, en güzel bu kesilmiş dedin.
Promosyonum benim.
Sadece eriştesini beğendi arkadaşım.
En güzel de demesi için diğerlerini de görmesi lazım.
Evet.
Birden sonra iki.
Bütün
Diğerlerini daha görmedi ki en güzeli desin.
E tamam ama yine de hala demiyor musun güzel kesmişsin diye?
bütünleşmemiş dedi.
Güzel olan erişte, yani erişteyi orada bütünlüğü yakalamak söz konusu
Bütünleşmemiş.
Ama asıl emek erişte değil mi?
ama.
Vicdanına soruyorum sadece.
Hayır değil. Asıl emek nasıl erişte olur ya? Öyle şey mi olur? Bakarsın gömleğe, tamam. Gömleği dikmiş harika. Ama o gömleğin düğmesini birini şuraya bir, o gömleğin bir anlamı kalmadı.
Ya tavaya, ya benim bir, ben aklımla mı oynuyorsunuz Hüsniye Hanım?
Yamuk yumuk oldu. Bitti o. Detay ve ayrıntı çok önemli. O kıyma
Uçuyorsunuz, titriyorsunuz ama gelinizin tabağına konamıyorsunuz. Umarım yine konmamışsınızdır.
e, farklı Gelinim Mutfakta programındayız. Evet daha önce yarıştık.
Evet.
Ama e, farklı bir mekanda farklı insanlarla yeniden keşfediyoruz. E, emin ol zirvede olacağız.
Oh işte böyle. Bravo. Üçüncü tabak üç puan. Tut şekerim. Gelişimden bir korktun, tedirgin oldun. Ha?
Yok.
Yüksek mi geldim?
Yok. <laughs> Sizden korkmadım. Lafımı öyle bir yerden dokundu ki Tuğba, daha girecektim kestiniz.
Boş ver. Uyu, uyu.
Hiç onlara aldı, aldanma. Bu tabağın kıyması çok lezzetli olmuş dedin. Aslında topak topak ama bu lezzeti yakalamak, ete vermek zor dedin.
Evet.
O yüzden bu tabağa üç verdin. Acaba sahibi kim? Açalım ve görelim üç puan kimin? Aç şekerim. Yeşim.
Yeşim'cim tam yükselecekmişsin, zirveye çıkacakmışsın. Uçakla gidiyorken düşüşe geçmişsin çünkü pasaport yok.
Ya burada ben mesela aylarca yarıştım. En çok puanını, en çok yorumunu merak ettiğim insan sizsiniz. Kızlar anlamıyor bence. Bence harika yorum yapıyorsunuz. Harika puan veriyorsunuz. Ha bugün tamam üç aldım ama genel olarak konuşuyorum. Ben sizi çok iyi anlıyorum. O kadar güzel yaka- yakalıyorsunuz ki. Ha belki esmeri tutturamıyorsunuz, sarışını tutturamıyorsunuz. Kıymamda istediğim zamanlamayı yönetemedim. Ben bunu dürüstçe kabul ediyorum.
Ama kıymanla aldım.
Ama yine de yine de lezzetimi kattığıma inanıyorum. Lezzetli yaptığıma da inanıyorum. Sadece diyorum ki tam böyle dört dörtlük istediğimi yaptım diyemiyorum.
Bak kendi bile kabul ediyor. Ben kıymamı zamanında yapamadım. Sen bak sen eriştesini, eriştesini de beğenmedin.
Zamanında yapamadım değil. Hayır. Dinlemiyorsun.
Kıyması da topaklı ama bana lezzeti geçti dedin. Üç verdin. Benim eriştemi beğendin. Kıymam tane taneydi, iki verdin. Yani sadece vicdanınıza bırakıyorum. O kadar üzülüyorum ki.
Şimdi Tuğba'cığım bir şeyi yanlış yapıp lezzetli yapabilmek çok büyük bir başarıdır.
Evet.
Doğru yapıp lezzetsiz yapmak da çok büyük bir beceriksizlik.
Ben yanlış yapmadım.
Yani beceriksizlik.
Vallahi bayağı Yeşim'le titreşiyorsunuz. Ha, enerjileriniz titreşiyor. İnanılmaz. Gelinin sona kaldı. Sen orada başkalarının gelinliğiyle o enerji alışverişi yapıyorsun.
Olacak güzel şeyler olacak.
Bak Hüsniye abla, gelinine gerçekten artık beş vermezsen olay başka bir boyuta taşınıyor.
Vallahi bu tabaktan Hatice çıkmazsa orada çok şey konuşacağız. Arkada da çok şey konuşacağız. Benim kendime değil Hatice'nin kendine çalışması gerekecek. Yani şu tabak Hatice'nin olmalı.
Tamam, eğer bir verdiysen de bunu aranızda konuşun, olur mu? Ne olduğuyla ilgili. Tutar mısın kenarlarından? Bir problem var kesin yani, bulunamayan tabaklar, çıkmayan yemekler durumu var. Bakalım Aysun'a mı kendi gelinine sonunda beş puan verebildi mi kayınvalidemiz? Bu heyecanın aslında hoşuma gidiyor şu anda. Kayınvalidemiz geldiği günden beri gelinini bulup da beş veremedi. Belki de bugün şeytanın bacağını kırıyoruzdur. Hazırsanız ya başkasının gelini Aysun'a ya kendi gelinimize nihayet beş puanı verdik. Açıyorum. Açıyorum. Açtım.
Aferin. Bravo.
Sonunda yönetmenim ver müziği, ne olur oynayacağım artık, oynayacağım.
Ay.
Bu.
Ay ben bunu yesem mi? Devamını getirsem mi?
Ay önce konuş, onu ayıralım sana.
Ay, elim ayağım titriyor.
Ay ne yapayım? Bunu çerçeve ettirip astırayım mı Hatice bu tabağı, ne yapayım? <laughs>
Çok şükür şeytanın bacağını kırdık anne. Bundan sonra bomba gibi devam ediyoruz.
Şeytanın